Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. <laughs> Şimdi ben bir tane el attıydım. O sırada da bir yandan da kamerada <laughs> açmaya çalıştım. Açılması için kaç kez bastım. Ve bir maç sonunda açıldı. Baba esnemeseydin iyiydi. Babamın esnemesiyle başladık. Ve arkadaşlar, size ben bir şey soracağım. Brawl Stars oynuyoruz ya. Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Evet, bunu yorumlara yazın. Evet, Carl kaç. Sniper var. Sniper vur. Lan Carl niye gitmiyor? Acaba Carl böyle bir sürü atsaydı ne olurdu? Çok değişik olurdu değil mi? Anam, onlarda da Max var. Babam der o kırnatan oğlum, adın var Ali Cabbar. Aha aha. Ne oluyor? Adam hile çıktı. <laughs> Şimdi var ya, kesin karşı takımın bahanesi. Hile, kesin hile. Kabul etmiyorum, hile. Lan oğlum niye oraya koydun ya? Oraya koymasaydın iyiydi. Yenildik. Akşama düğünü var, ölür Ali Cabbar. Bu ne lan? <laughs> Her yıl bana verilen max harçlık geldi lan az önce benim canım. İşte bu, kazandık. Bir dakika sürdü. Yes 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 yes. Şimdi ikisini aynı anda bitireceğim. Bu yüzden çok mutluyum. Zaman yeter mi bilmiyorum da. İnşallah yeter ya. Evet, sen de başla be. Ne boş yaptın. Lan artık gör. Aa, ucundan. Bana vurma. Bana vurma. Tamam. Ama bir insan öldürene kadar zaten ben öldürürüm lan. Lan bir tanesi tutsun bari.
Geliyorum, ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölmedim. Kaç. Minimlik can lan. Hoppa. <laughs> Bak ben buradayım. Hoppa hoppa hoppa. Ama heh, tamam. Az önce ben <laughs> dedim lan. O neymiş o? Du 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 du. Aha biri değdi. Oğlum az kalsın görecek lan. Uuu, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bekleyin beni, ben geliyorum. İşte bu. Lan tüm killerini hep çaldı ya. Tüm killerimi çaldı adam. Ben niye habere vermek istemiyorum. Şimdi çıkalım. Ve gizemli. İyi. <laughs> Boşuna şey vermedik. 25 kupa neydi lan? Kaç dakika var? Tamam. O zaman Emz'in üzerinde bir deneyelim. Yeni gelmiş olmasın lan? Ben ilk kez görüyorum abi. Daha 2 saattir aç yaparım, niye ben şey diyorum ya. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey diyeyim. Bence yani hatta bunu bizim lig için söylüyorum. Bakın ben çünkü gerçekçe söylüyorum. Ben Trabzon'u tutuyorum. Evet, Trabzon'u tutuyorum. Gerçekçe de söylüyorum bunu. Bu neymiş? Oo, daha güzel. Anlamadım ama güzel. Yani ciddiyim ama en iyi kaleci. Süper Lig'in en iyi kalecisi Fernando de Muslera. Mauro Emanuel Libero Icardi. Puskasa girebilecek var ya, bizim Süper Lig'den biri var, o da onu aç. Konya nasıl attı la o golü ben. Orada hala ben onun şokundayım ha. Ta Konya maçına ne kadar zaman geçti, ben hala onun şokundayım. Yok abi yani ben o şoku atlatamıyorum. Psikiyatriste mi gitmem lazım, ben onu da anlamadım. Vur, vur, vur. Oğlum adam öldü, ölecek ha. Gelsin vur. Lan oğlum şeyin yok. Var. <laughs> Tamamdır, onu da öldürdük. 5 dakika olmuş.
Bu arada arkadaşlar görevlerinizi aşağıda yorum olarak alabilirsiniz. Çark yapacağım. Çarkta mesela ne diyorsam bu arada <laughs> param ama biriktirince yazacağım yani şimdi mesela yazmam. Öyle biriktireceğim ki yani mesela. Ne bileyim eğer yazıyorsanız yazın ama yazmıyorsanız da umurumda değil. Umurumda mı değil? Allah ne telefona bitmem bu ennevt. %90. <laughs> Boşuna attı adam ultiyi ya. Çektim ulti. Bam bam bam. Bam bam bam. Hop bam bam bam. Lan. <laughs> Bırakamıyorum. Geberdim. Huh. Ölüyordum lan. Onu boş zannetme lan. Bu nasıl bir suçtur la? Boşa attı. Hadi görüşürüz. Aynen karşıma füzeler buraya kadar geliyor değil mi? <laughs> Çok kötü vurdu, çok kötü vurdu, çok. Aha öldü. Az önce 32 cana kaldı. Allah'tan bir can daha az değildi yoksa <laughs> çok kişinin nurlu sayısı oluyordu. Yo onu size yaşatmadım ki ben yo. Kim dedi onu? Şimdi 7 dakika geçmiş. Bir saattir böyle bak bak. Ama biraz değişik de. Kaşınıyorum lan hapsiye dedim. Alihan. Kim lan? Kim? No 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 no. Oha, yavaş vurun lan. Adam öldürüyorlar hocam. Hocam adam öldürüyorlar. Aklıma şey geldi. Hocam Mehmet arkada uçuyor diye biliyor. Ama oradaki şey geldi. Ön sıradayım ama uçuyor. Acaba var ya hiç ön sırada uçuyan var mı? Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Hiç ön sırada konuşan biri var mıdır? Hadi bilin. Hadi. <laughs> Yani size bir şey diyeyim de bu var. <laughs> O kişi var, o da benle Hamza'ydı. Biz salak gibi konuşuyorduk ya önde. Vallahi <laughs> bir kere <laughs> şey yakaladıydı bizi. Türkçe hocası. Cevabı ister misiniz diye. Aklıma o gün geldi ya. Hamza eğer bu video izliyorsan helal olsun. <laughs> Ne diyeyim yani.
Diyecek bir şeyim de yok ki. Arkadaşlar ben biraz sessiz oluyorum. Sessiz olmam zaten 10 dakika sürüyor ne? Videoyu o zaman atamam. İkinci bu arada video çekişim, onu söyleyeyim. Belki bu video ondan sonra da kapatabilirim. İkinci video çekişim. Ben 10 19 dakikadan önce yaptım ama ben 15 dakikadan az yapacağım. Çünkü insanların vaktini çalmasını istemem. Şimdi kesin. Benim bu arada eğer bir şeyime benzer biri varsa o ben değilim. Onu söyleyeyim. Ben asla 15 dakikanın üstünde yapmam. Belki 14.58 olabilirim. Hatta arkadaşlar ben şu görevleri bitirip gelsem mi? Direkt zaten bitirilir. 5 dakika var. 5 dakikada 2 maç yapılır yani. Of. Adamların kadroyu kes, bir de bizimkini kes. Bizimki bence daha iyi. O Griff varmış. Ben niye Griff'i görmedim? Orada bu haritada herkes şey yapıyor. İlkten böyle hücum ediyor. Lan gitme. Vur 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 vur. Aha da öldü. Aksesuar kullan, aksesuar kullan. Ay öldür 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 öldür. Ana, adam vuruyor. Anam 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 anam. Nasıl vurdu lan? Aha vurdum. Ölmedi be, hadi. Aha bitti. Evet bakayım. Tamam tamam kazanırım her şekilde. Yıldız oyuncumuz Carl oluyor. 13 rütbeye kadar çıktı. Dur. Tekrar oyna. 10 kez yaptım maçın. Şimdi de bitir maçını. <laughs> Maçını da bitireyim. Görevini de bitireyim. Ondan sonra videoyu da kapatırım yani. Uzun halde videolar çekeyim mi? Söyleyin hadi. Lan! <laughs> Yanlışlıkla adam öldürdüm. Tamam o da öldü. Sıra sende. Lan! <laughs> Tamam. Tamam ya. Rahat. Anam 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 anam. Nereye geliyorsun Allah Allah. Aha öldürdüm birini. Bir de iki tane öldürmüşüm lan. Daha iyi. Kokoroç. Aha öldü. Evet şunları da açayım sizin önünüzde. Kokoroç. Öyle. Daryl da geliyor. Hoş geldin Daryl.
Daryl, evet, Daryl seç. Haydi diyelim. 12 dakika olmuş, bir de destansı açtı. Kim? Griff. Ben Griff'i çok seviyorum. Evet, şimdi buradan da açalım bunu. Evet. Ve yeni karakterimiz Daryl. Artık diğer oyunda yaparım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve